Arkadaşlar merhaba. Şu an ekranda Full Adder devresinin genelde kullanılan tasarımını görüyorsunuz. Bir arkadaşımız çok güzel bir soru göndermiş. Full Adder devresinin truth table'ını çizip daha sonra K-map simplification yaptığımızda aslında buradaki sonucu elde etmiyoruz. Yani sum kısmı aynı çıkıyor ama carry out kısmı farklı çıkıyor. Aslında daha basit bir sonuç elde etmemize rağmen genelde bu ekranda gördüğünüz devre kullanılıyor. Bu videoda bunun sebebini anlatacağım. Videoya geçebiliriz.
Buradaki truth table'a göre full adder'ın devresi soldaki şekilde ifade edilebilir. Yani bu durumda da sum A, B ve C'nin X O R'u, C out ise A ve B'nin X O R'unun C in ile AND'i ve bunun A ve B'nin AND'i ile OR'lanması şeklinde bulunabiliyor. Yani buradaki devre. Biz buradaki devreyi çok rahat bir şekilde iki satırda kodunu yazarak oluşturabiliriz. Peki buradaki truth table'a bakarak buradaki devreyi ilk bakışta görebilir miyiz? Aslında bunu görmek çok zor. Ama Karnaugh Map Simplification yaparak buradaki denklemleri elde edebiliriz. Mesela sum için yapacak olursak sum hangi mintermlerde bir? Burada gördüğümüz gibi bir, iki, dört ve yedide bir. Onlara bir yazalım. Bu birinci kısmı şu şekilde ifade edebiliriz. Burayı bu şekilde, bunu bu şekilde ve buradaki biri de bu şekilde ifade edebiliriz. Şimdi düzenleyelim. Burada altını turuncuyla çizdiklerim bu şekilde C'nin parantezine alınırsa ve altını maviyle çizdiklerim C'nin prime parantezine alınırsa o zaman böyle bir eşitlik elde ediyorum. Dikkat edersek şuradaki ifade A ve B'nin X N O R'u. Buradaki ifade ise A ve B'nin X O R'u. Yani bu ifade şu ifadenin tersi. Dolayısıyla şöyle bir şey oluyor. C in ile A X O R B'nin tersi AND'leniyor. C in'in tersi de A X O R B AND'leniyor. Aslında bu da ne demek? C in ile A X O R B'nin X O R'u demek. Yani bu şekilde gösterebiliriz. Yani sum buymuş aslında. Yani buradaki birinci ifadeyi bulmuş olduk. Yine aynı şekilde carry out için de bir Karnaugh map yazabiliriz. Carry out'un bir olduğu mintermler bunlar. Yani üç, beş, altı ve yedi. Şimdi bunları gruplarsak bir grup böyle olabilir. Diğer grup böyle olabilir. Ve bir diğer grup da bu şekilde düşünülebilir. Burası A B'dir. Burası C in A'dır. Burası da C in B'dir. Dolayısıyla buradan C out'u şu şekilde elde edebiliriz. Burada dikkat edersek C out daha farklı bir şekilde ifade edilmiş. Yani A ve B'nin X O R'u çarpı C in artı A artı B şeklinde. Ama buradaki ifade ile buradaki ifade aslında aynı. Peki neden bu ifade tercih ediliyor? Çünkü devremizi yaparken zaten burada A ve B'nin X O R'unu kullanıyoruz. Hazır buradaki bir gate'imiz varken buradaki gate'in output'uyla acaba elde edebilir miyiz diye bu şekilde kolay elde edilmiş. Bununla bunun aynı olduğunda şu şekilde gösterebiliriz. A X O R B şu şekilde yazılabilir. Buradaki parantezin içerisine dağıttığımız zaman bunu elde ederiz. Daha sonra bu ikisini de A parantezine alırsak Bunu elde ederiz. Daha sonra buradaki OR'u da buradaki AND'in içerisine dağıtırsak bunu elde etmiş oluruz. Burası her zaman zaten bir olacağı için bunu yok sayabiliriz. Dolayısıyla buradaki A'yı da tekrar dağıtırsak A C in artı A B elde etmiş oluruz. Daha sonra buradaki ifadeyle burada elde ettiğimiz ifadenin ikisini C'nin parantezine alırsak, daha sonra buradaki OR'u da buradaki AND'in içerisine dağıtırsak bunu elde ederiz. Burası da zaten bir olduğu için ignore edebiliriz. Daha sonra buradaki C'ni de buradaki paranteze dağıtırsak bunu elde ettik. Burada da zaten A B'miz vardı. Bunu da yanına yazdığımız zaman zaten Karnaugh map'ten elde ettiğimiz sonucu burada elde etmiş oluyoruz. Yani bununla bu aynı şey demek. Yani dediğim gibi ekstradan bir gate kullanmamak için buradaki X O R'u kullanıyoruz sadece.
Videoda bahsettiğim gibi her ne kadar daha basit bir sonuç elde etsek de elimizde hali hazırda zaten kullandığımız bir gate varsa ekstradan gate kullanmayız. O yüzden bazen gerçek hayattaki devreler Karnaugh map'ten çıkan sonuçlardan bir tık daha karışık olsa da o şekilde kullanılır. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.